İnşallah kötü bir şey olmadan yetişiriz Nermin teyzeciğim.
Ah. Oğlumu ne hale getirdi o şeytan. Benim yavrum eline silah alacak çocuk muydu? Ama soracağım bunun hesabını ona, soracağım.
Sorarız sorarız. Önce Yağız'ı bir bulalım da.
Yaşar, azıcık yavaş gidelim. Bak iyi misin? Kalbin sıkışacak yine.
Ben nasıl iyi olayım Nurhan? Kızın ettiklerini görmüyor musun? Rezil etti bizi, dünya aleme rezil etti. Ama ben göstereceğim ona. Şu işlerden bir kurtulalım, kocasının evine dönecek.
Yaşar kurban olayım yapma.
Sen de karışma. Bu iş bitti.
Yağız!
Eylül.
Silah sesi miydi o?
Birini mi vurdular, ne oldu? Yağız!
Nermin teyze.
Oğlum!
Nermin teyze.
Katil oldu benim yavrum!
Eylül!
Yaşar! Eylül! Kızım Yaşar koş! Koş!
Yürüyün, durmayın, yürüyün!
Allah! Allah! Nermin teyzeciğim bak, havaya sıkmıştır bir şeydir. Kendine zarar vermemiştir Nermin teyze.
Yağız'ım!
Kalk Nermin teyzeciğim. Ay Allah'ım kalksana be kadın. Kalk Nermin teyzeciğim hadi kalk.
Yağız'ım oğlum! Yağız!
Yaz. Yaz. Kalk. Kalk, ne oldu? Vuruldun mu? Ha?
İyiyim. Eylül. Yalan de. Bu adam yalan söylüyor de. Niye Eylül? Bu adamı niye evine aldın?
Benim oğlum senin yüzünden katil olacak.
Bu arada polise falan haber verirsen affederim.
Cevap versene Eylül! Niye? Bana bir açıklama yap. Koray'dan kurtulmak isterken Koray'ı niye eve aldın?
Ay, ay Nermin teyzeciğim. Nermin teyzeciğim az kaldı, hadi kalkın. Hadi ne olur kalkın. Korkmayın bakın hiçbir şey olmamıştır. Hadi gel. Bak ses gelmiyor hadi.
Dayanamadım. Bana sunduğun o hayata dayanamadım. Ben böyle hayal etmemiştim ki. Yanımızda ailelerimiz yok. Hiç kimse destek değil. Beş kuruş parasız bir hayat. K- kaldıramadım. Yalnız bıraktın beni, anlamadın. Ben de bir hata ettim. Koray'la oldum. Oğlum. Özür dilerim. Sana bunu yapmamalıydım. Ama kendime engel olamadım. Koray'ın bir suçu yok. Onu ben çağırdım. Günah olan tek kişi benim. O yüzden o silahı bırak. Bırak. Artık bizim için hiçbir şey yapmana gerek yok. Bitti. Bitti Yağız. Biz diye bir şey kalmadı.
Oğlum.
Sakın oğlum. Sakın. Sonra çok pişman olursun.
Bu ne oğlum?
Sen haklıymışsın baba. Benim için Eylül diye biri yok artık.
Bitti. O defter kapandı. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bu eve giren
Evet, Koray. Eylül'ün kocası. Sen yokken eve aldığı adam.
Bana sunduğun o hayata dayanamadım. Ben böyle hayal etmemiştim ki. Ben de bir hata ettim. Koray'la oldum.
Kafi Seyfo.
Ağam, Eylül yengemle şimdi her şey bitti mi?
Bitmedi Seyfo. Her şey yeni başlıyor. Eylül bundan sonra benim en büyük düşmanım. Bana yaptıklarının hesabını soracağım ondan. Benim çektiğim acıları o da çekecek. Her şey yeni başlıyor. Anlat. Sevdiğim kadına ne yaptın? Söyle. Söyle kesim cezanı.
Ne olur bir şey yapmış olma. Ne olur.
Demek konuşmayacaksın. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Gidince anlarsın nereye gittiğimizi. Yürü.
Nereye lan?
Ya düş önüme be!
Kendine gel. Ben hiçbir yere gitmiyorum oğlum.
Sana geliyor musun diye sormadım Koray. Yürü!
Tamam, tamam indir lan şunu. İndir lan, geliyorum.
Benim oğlum senin yüzünden katil olacak. Aldatılmayı sindiremedi içine. Yediremedi oğlum!
Koray! Koray aç kapıyı.
Heh. Heh. Eylül sana şimdi tüm gerçekleri anlatırsam bekle bakayım burada.
Koray!
Eylül. Yağız burada. Saçma sapan şeyler söylüyor. Benim masum olduğumu söylüyor. Ben seni hiçbir şey için zorlamadım, tamam mı? Gel Eylül gel. Gel. Gel de şu hale bak. Gündüz vakti evimiz basılıyor. Tehdit ediliyorum. Rezalet ya. Eylül. Şuna söyler misin ha? Sen benim karımsın. Ben sana zarar verir miyim hiç?
Yalan konuşma. Sesini kes. Eylül. Bana bu işin gerçeğini anlat. Hiç kimseden korkmadan anlat. Bu adi herif sana bir şey yaptı mı? Sen böyle yapmazsın Eylül. Sen beni bu kadar kolay bırakmazsın. Bu işin içinde bir iş var. Bu şerefsiz sana bir şey yaptı mı?
Evet. O gün bizim evimize geldi. Sonra ben git dedim. İstemedim içeri almak. Dinlemedi. Bir şey konuşacağım seninle dedi. Çok önemli bir şey. Son defa konuşacağım dedi. Git dedim. İstemedim içeri almak. Dinlemedi.
E- Eylül yapma.
Kes lan sesini! Eylül, ben buradayım. Korkmadan anlat.
So- sonra içeri girdi. Ben elime bıçak aldım. Kendimi korumaya çalıştım. Ama yapamadım. Hiçbir şey yapamadım.
Yapma dedim. Öldür beni ama ne olursun bana bunu yapma dedim. Ama dinlemedi. Yemin ederim ben istemedim. Yaz.
Şerefsiz. Geberteyim mi lan şimdi seni ha? Geberteyim mi lan?
Yaz yapma.
Yağız, yalvarırım yapma. Bak yalvarırım. Hataydı. Özür dilerim.
Nasıl yaparsın lan? Hı? Nasıl kıyarsın?
Yaz. Yalvarırım yapma. Elini kana bulama ne olursun. Bırak şunu hadi.
Yağız, yalvarırım yapma. Şeytana uydum diyorum. Bak özür diliyorum.
Ne özür lan? Ha? Ne özür lan? Hadi herif. Senin nefes almaya hakkın yok artık. Eylül! Anlat Eylül, anlat. Bana bir şey anlat. Bu adam sana bir şey yaptı mı Eylül, anlat.
Eylül, konuşsana. Bir şey yok desene şuna.
Sen konuşma. Eylül söyle. Bu adam sana bir şey yaptı mı?
Oğlum senin yüzünden hapislerde çürüyecek. Mahvettin ailemizi!
Hadi sevgilim. Hadi canım benim, hadi. Doğruları anlat da öğrensin Yağız Efendi, hadi.
Sana sus diyorum. Bak sabrımı taşırıyorsun.
Dur. Dur yapma Yaz. Dur. Bırak onu. Bırak. Onun bir suçu yok. Suçsuz. O bana zorla bir şey yapmadı.
Eylül bu adamı korumaya çalışma. Bu adam sana bir şey yaptı mı?
Yapmadı dedim.
Yapmasaydı sen böyle olmazdın. Seni istemeye geldik. Bana hayır dedin. Biz birbirimizi seviyoruz Eylül. Her şey yolunda giderken sen benden vazgeçmezsin. Seni tanıyorum. Şimdi bana işin gerçeğini anlat.
Gerçekler bunlar. Ben bilemedim böyle olacağını.
Eylül.
O bana zorla bir şey yapmadı. Onu eve ben çağırdım.
Yalan söylüyorsun. Senin gözlerinin içine o kadar çok baktım ki ben. Gözlerinde ne demek istediğini biliyorum Eylül. Beni kandıramazsın. Sen benim canımsın. Kıymetlimsin.
Senin tırnağına zarar gelse ben ölürüm Eylül. Bu adam sana bir şey yaptı. Bana anlat Eylül. Yalan söyledim de. Onu eve almadım, yapmadım de hadi.
Yeter lan! Çek lan ellerini karımın üstünden.
Koray!
Lan sen hala konuşuyor musun ha? Konuşuyor musun lan?
Ya yapma dur! Yağız dur! Yağız dur!
Sakın kızıma el kaldırma.
Değmezmişsin. Bana herkes uzak dur dedi. Kimseyi dinlemedim. Eylül öyle bir kız değil dedim. Hepsini karşıma aldım. Senin için. Aşkım için. Hepsinden vazgeçtim. Ben ailemden vazgeçtim. Haklılarmış. Ben hayalimde yaşarken gerçeği görememişim. Kafamın içindeki kıza aşık olmuşum. Ama o sen değilmişsin. Sen? Sen benim sevgimi hak etmemişsin.
Oğlum. Ahlaksız seni. Bir daha ama bir daha seni oğlumun etrafında görmeyeceğim.
Çıkın gidin buradan. Kızımı da rahat bırakın.
Oğluna söyle, karımın peşini bıraksın.
Yazıklar olsun size.
Şuraya bak ya. Herif gündüz gündüz elinde silah ev basıyor ya. Tam şehir eşkıyası bu çakal ha, ben size söyleyeyim. Allah'tan ağzının payını aldı da defoldu gitti pislik.
Tamam annem, tamam. Geçecek yavrum.
Geçmeyecek.
Yaşar babam. Ben karımı seviyorum. Benim teklifim hala geçerli. Bu ev Eylül'ün evi. Bu evin kapısı sonuna kadar Eylül'e açık. Ben geçmişe bir sünger çekmeye razıyım. Bu kadar basit. Ben onun mutsuz olmasını değil, ağlamasını değil. Ben bu kızın gülmesini istiyorum ya.
Eylül. Hadi güzelim evine dön. Hadi her şey yeniden.
Eylül burada kalmayacak. Bitti. Yaşar. Çocuk eve dönmek istiyor. Götürelim kızımızı.
Yürü. Yürü kalk.
Yaşar baba bıraksana kızı ya.
Sen karışma. Yürü kalk. Yürü. Yürü.
Yaşar yavaş Yaşar. Yaşar. Yaşar yavaş tamam. Ay! Yavrum kalk annem. Kalk kızım.
Yürü. Kalk.
Rezil olduk el aleme tamam. Kaçmamış mıydı bu kadın?
Ne olmuş?
Zaten aldatmıştı, tekrar aldatmış.
Yağız dur. Değmez, yapma bunu kendine Yağız.
Yavrum dur. Beklesene kurban olduğum.
Yağız kendine gel ne olursun, değmez.
Geç şuraya. Bundan sonra bu odadan dışarıya adım atmayacaksın. Madem kocanın yanına dönmüyorsun, çıkmayacaksın bu odadan. Dışarı çıkıp bizi daha fazla rezil etmeyeceksin. Yüzümü daha fazla yere eğmeyeceksin.
Yaşar kurban olayım ne olur yapma, cezalandırma çocuğu.
Nurhan, sen de koruyup durma şunu. Bu evde hapis hayatı yaşayacak. Bu odadan ancak kocana dönersen çıkacaksın.
Yaşarım, Yaşarım bak, Yaşarım ne olur bak, her şey daha kötü olacak Yaşarım ne olur.
Çık dışarı çık.
Ay! Annem, yavrum, kurban olurum yavrum. Kıyamam ben senin gözünün yaşına.